Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün lazer teknolojileri dersimizin ikinci bölümü. Bu bölümde ışık ve ışığın özelliklerini ve davranışlarını inceleyeceğiz. Işık, foton adı verilen enerji paketlerinden meydana gelir. Tek tek de toplu olarak da hareket eder. Bu foton ışıkları epidermis üzerindeki girinti çıkıntılara çarptığında Everest tepesi gibi karşılaşır ve orada yansımalar meydana gelir. Işığın dalga boyu birimi nanometredir. Aslında bu bir uzunluk ölçüsü birimidir. Milimetrenin milyonda biri kadar bir ölçü birimidir nanometre. Işık maddeye çarptığında dört ayrı davranış gösterir. Yansıma, geçme, emilme ve saçılma. Bu dört davranış aynı anda ışık bir maddeye çarptığında gündeme gelir. Yansıma lazerde istemediğimiz bir yöntemdir. Işık yansıdığı yerden geriye teper. Aynı ayna gibi. Aynaya çarpan ışık geriye yansır. Işığın geçme özelliği de düz bir camdan diğer tarafa hiç kayba uğramadan geçmesi demektir. Saçılma, bir ışığın maddeye vurduğunda spot yani eninin genişlemesi, alanın genişlemesiyle alakalı bir enerji kaybı demektir. Işık suyun altına vurduğunda saçılır. Saçıldığı zaman enerjide kayıp meydana gelir. Burada ters orantı, jül bölü santimetre kare dediğimiz alan genişlediğinde enerji kaybı uğruyor. Doku altında da aynı şey. Epidermisi geçerken sanki buzlu camdan geçiyormuş gibi ışık geçer ve orada da bir kayıp söz konusudur. Çünkü buzlu cama da ışığı vurduğunuz zaman saçılır ve alan genişler, enerji kayba uğrar. Işığın emme özelliği. Biz hem tıbbi uygulamalarda hem kozmetik uygulamalarda absorpsiyon yani ışığın emme özelliğini kullanırız. Neden? Işık koyu maddeye emilecek ve orada ısı meydana gelecek. O ısıyla tahribat yapılacak.
Bu bizim tabii ki epidermiste ve tüy folikülündeki melaninin üzerine hedef alındığı için biz de burada hem deriyi koruyarak hem kıl kökünü yakarak hareket etmemiz lazım. Yani buradaki mantık ışığın emme özelliğini kullanarak biz uygulama yapıyoruz. Tıbbi uygulamalarda mesela suyu gören dalga boyunda dermal tedaviler yapılır. Ya da kırmızı kan tedavilerinde 530 nanometre endiyak kullanılır. Kanı ısıtır. Oraya absorbe olur. Ama bizim kullandığımız dalga boyu aralığımız 600-1200 nanometre, daha çok melanin hedeflidir. Güneşten dünyamıza X ışınından kızılötesine kadar birçok dalga boyunda ışık gelir. Ancak bunlar atmosferde filtre edildiği için dünyada yaşam vardır. Eğer bunların hepsi dünyaya gelmiş olsaydı dünyada yaşam olmazdı. Çünkü radyoaktif mor ötesi radyoaktif ışınlar, ultraviyole ışınlar yaşamda büyük tehlike saçıyor. Peki biz bunları kullanırken saçmıyor mu? Tabii biz bu ışıkları kullanırken de dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Biz dünyada kendimiz bu radyoaktif X ışınları ya da kızılötesi ışınları, ultraviyole ışınlarını kendimiz üretiyoruz. Tedavilerde kullanıyoruz ya da kozmetik uygulamalarda kullanıyoruz. Şimdi 400-700 nanometre dalga boyu aralığındaki ışık görünür ışıktır. Bunun haricindeki ışığı göremeyiz. İnfrared ışıklar, mor ışık, mor ötesi ışıklar, işte röntgen X ışınları, bunları görmemiz mümkün değil. 400-700 nanometre arasındaki ışığın dışındaki ışıkları da dalga boylarını görebilseydik, bugün aramızda oturanları da görürdük. Görünür dalga boyunun üstü, yani 700 nanometrenin üstü infrared kızılötesidir. 400 nanometrenin altı ultraviyole mor ötesidir. Yani 400 nanometreden geriye doğru indiğinizde radyoaktivite artar. En aşağıda X ışınları, röntgen ışınları vardır ki biliyorsunuz hamileler o odaya giremez. Ortada bir ışık görmezsiniz ama o ışın ortalıkta var demektir. Değerli arkadaşlar, hangi uygulamayı yaparsanız yapın mutlaka eğitimini alın. Uyguladığımız sistem insan vücudu, insan üzerinde yapılan bir sistem. Dolayısıyla şansa bırakılacak bir durum söz konusu değil. Bununla ilgili size basit bir örnek vereceğim. Amerika'da bir şahıs kedisini kurutmak için mikrodalga fırının içine koyuyor.
Tabii sonucu herkes tahmin ediyor. Kızarmış tavuk gibi çıkıyor. Şimdi buradaki mantık sadece kediyi kurutayım, ısıtayım, soba gibi çalışır nasıl olsa gibi. Yani dışarıdan bir ısı etkisiyle kuruturum diye düşündü. Sonuçları da katlandı. Bu bir tabii bilgisizlikten kaynaklanıyor. Tabii bu davalar açmış, kazanmış da. Neden? Mikrodalga fırının kullanma kitapçığında kedi kurutulamaz yazmıyor. Şimdi buradaki mantık şu. Siz de elinize aldığınız IPL ya da lazerin hangi dalga boyunda neye absorbe olduğunu bilmeden, suya mı, kana mı, melanine mi bilmeden uygularsanız aynı buradaki hanımefendinin durumuna düşersiniz. Bu işte, yani lazer teknolojisinde dalga boyları ve derinlik mesafeleri çok önemlidir. Bunu mutlaka bu derslerde takip edin. İleride bu konuları daha da geniş geniş açacağız. Yaptığınız işin, uygulamanın ne olduğunu net bilerek hareket etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ikinci dersimiz burada sona eriyor. İnşallah haftaya üçüncü derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.